Sen durmuyor musun şimdi? Tamam sen tamam. Al, açtım al. Açtım. Tamam, ayakkabını giyebilirsin. Geliyorum ben. Hadi görüşürüz. Hep sen mi benim yüzüme kapatacaksın kapıyı? Bak bak. Ben şimdi ben kapat. Sen de mi gidiyorsun? Hadi güle güle Devran Onur.
Baba emniyet kemerini tak.
Emniyet kemerini mi takayım?
Hı hı.
Ya şuraya gideceğiz. Mesafe çok kısa. Takmasam olmaz mı?
Tak.
Takayım mı?
Hı hı.
Neden?
Çok isterim.
Sen istediğin için mi takıyorum yoksa kurallara uymamız mı gerekiyor?
Kralları balısın.
Kurallara uymalıyım. Doğru söylüyorsun. Annen de takmış bak kemerini.
Ben, ben takmadım.
Sen de tak o zaman. Ben de takıyorum. Hadi çık. Tamam, kapıyı kapatın hadi. Yavaş. Yavaş dedim. Elinize dikkat edin. Tamam, dikkat edin. Tamam. Yine merdivende kaldım ama bu ayakkabıları kim toplayacak? Ayakkabıları topla, tamam mı? Hadi. Asansöre bindik arkadaşlar.
Ama da bu anne.
Kapı. Hayır, Onur basacak, Onur basacak. Dur, beni mi almayacaksın? Kapat kapıyı diyor ya. Beni itikliyor. Beni mi almayacaksın?
Hayır, cama yaklaşma.
Cama yaklaşma. Basma. Ha, gidiyoruz şimdi.
Hayır.
Dur bakalım. Birinci katı geçtik Onur. İkinci katı da geçtik Onur. Üçüncü kata geldik Onur. Ve... Ve kapı açılacak mı? İlk önce ben çıkacağım. Bir, iki, üç. Vay be, Onur çıktı.
Anne oğlum beni vuruyor.
Ne? Onur oyun hamuru mu yiyor? <gasps> Ne yapıyorsun bakayım? Bakayım, aç ağzını. Aç ağzını. Sen oyun hamuru mu yedin? Oyun hamuru mu yiyorsun Onur? Onur oyun hamuru mu yedin? Söylesene.
Bir şaka yaptım.
Şaka mı yaptım bakayım? Ha evet, paket kapalıymış ya. Korkuttun beni Onur.
Anne.
Oyun hamuru yedin sandım.
Bak şimdi ne gelecek bak. Bekle Onur. Bak. Kapattım. Kırmızı gelecek mi bakalım? Kırmızı gelecek mi? Kırmızı gelecek mi bakalım? Dur. Döndür.
Bakayım ben de.
Döndür. Evet. Geldi mi? Sana beyaz mı geldi? Dur bakalım buna ne geldi bakalım. İnşallah kırmızı gelmiştir. Dur. Ne geldi? Mavi geldi. Bir türlü gelmedi kırmızı.
Ya Onur ne var elinde? Ne yaptın oğlum? Damacanın pompasını neden kırdın? Ama o lazımdı bize Onur. Bak bak nereye takıyor damacanın pompasını. Oğlum neden kırdın? Baban sana kızacak. Niye kırdın damacanın pompasını?
Hayır.
Erik mi? Erik mi istiyorsun sen? Tamam, şöyle bir erik alalım. Gidelim bu eriği burada tartalım. Onur'a vereceğiz ya. Koydum buraya. Meyve dedim. Erik, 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 erik. Eriği buldum. Çıktısını aldım.
bir lira yetmiş beş kuruş. Geçen hafta da almıştım. bir liraydı. Yani şu erik bir lira yetmiş beş kuruş. Al ye.
Nam nam nam.
Bu bizde kalacak. Şurada ürün aldık. Buraya koyacağız arkadaşlar. Sonra parasını geçeceğiz. Afiyet olsun Onur. Bak sizi kimi göstereceğim bak şimdi. Devran kimi göreceğiz bak şimdi. Bekleyin. Bak o bizi görmüyor bak. Bizi bekliyor bak. Bak bak tipe bak. Bak şimdi.
Ne oldu çocuklar?
Dediklerimiz bitti.
Sakızlarınız mı bitti? Çocuklar bu makine doluydu. Sakızlar nerede? Devran sakızların nerede?
Hepsini yedik.
Hepsini yediniz mi? Ciddi olamazsınız. Bu sakız makineleri neden boş ya? Bunun hepsini yemiş olamazsınız. Daha yeni doluydu bunlar. Ne oldu bu sakızlara ya?
Evet.
Ne yaptınız çocuklar? Hepsini yediniz mi? Doğru söyleyin.
Evet.
Gerçekten mi? Bu kadar sakız yenilir mi hiç? Bence yemediniz çünkü hepsi burada. <laughs> Dökülmüştü içinden. Al bakalım.
Düşüyor ama.
Bununla oyuncak oynayabilirsiniz artık. Oyuncak gibi kullanabilirsiniz.
Bak bak Devran'a bakın arkadaşlar bak. Suyunu almış. Telefonlu sakız makinesini almış. Renkli boyama yumurtalarını almış. İçleri de yanıyor. Suyunu da içti şimdi. Pamuk şekerini de yanına aldı. Telefonlu sakız makinesi. Herkes gözünü kapatsın.
Bir saniye.
Kapatın. Ne oldu?
Sizinle biliyorum ben.
Tamam.
Dur dur. Hazır mısınız?
Gördüm.
Görme. Kapat.
Ben görmüyorum hiç.
İşte. Seç Onur. Seç, aç gözünü. Hangisi?
Mavi.
Mavi mi? Bak sana da sarı kaldı. Öp kardeşini. Aslında ilk seçme onun hakkıydı. Çünkü o çizme almadı. Neymiş bu bakalım?
Ne?
Wow, sakız makinesi mi?
Almıyor.
Onur, şimdi bu sakız makinesinden bana bir tane sakız çıkarabilir misin?
Çıkayım.
Hadi ver bakalım.
Ama kırmızı benim.
Tamam, kırmızısı senin olsun çıkarsa. Diğer renkler de benim, tamam mı? E hadi çıkmıyor mu? Bozulmuş mu sakız makinesi? Hii, Onur sakız makinesi bozulmuş. Bir de ben deneyeyim, ver bakalım olacak mı? Bak bunu böyle çeviriyoruz buradan. Çeviriyoruz, tamam mı?
Hı.
Ama çıkmıyor. Bozulmuş mu arkadaşlar? Bakın. Çevirdi. Ay bozulmamış, geldi. Kırmızı çıktı bir de. Kalbin temizmiş Onur. <laughs> Afiyet olsun bari sen ye.
Baba baba bana bir şey gördüm.
Nerede pembe bir şey gördün?
Önde ayakta.
Göster bakayım neymiş o pembe.
Gel benimle.
Hadi gidelim arkadaşlar birlikte bakalım neymiş o. Pembe bir şey mi var? Nerede pembe? Nerede? Hani?
Pembe mi? Ne var burada? Bu oyun hamuru mu? Sen mi attın?
Hayır.
Ne bu?
Siyah.
Slime mı?
Hı hı.
Sakın ellemeyin, pis bu, tamam mı?
Evde siyah.
Olsun, kim yaptıysa yaptı, önemli değil. Tamam, bo- boş ver, hadi gidelim. Devran, Onur, Cici Bebe mi çubuk kraker mi?
Cici bebe. Cici bebe.
Peki şuna cevap verin. Cici Bebe mi, Tombi Cips mi?
Cici bebe.
Ne Cici Bebe'ymiş arkadaş. O da düştü. Peki bisküvi mi Cici Bebe mi?
Cici bebe.
Atmasana.
Cici Bebe'yi attı.
Nimet o.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu Cici Bebe'yi istiyordunuz ki. Bak bak. Bak şimdi gülmeyi bırak da. Bir şey söyleyeyim mi? Cici Bebe attığın için bu Cici Bebe'yi sana vermeyeceğim. Al bakalım. Ya. Saymaya başlayacağım. Hemen içme. Ona kadar sayacağım. Hem de yavaş yavaş. Bir. Bakalım o suyu bitirebilecek misin? İki. Üç, dört. Beş, altı. Yedi. Az kaldı ha. Bırak saymayı, o suyu bitirirsen aferin sana.
Videoyu durdurdun, hala dökmedim.
Evet, videoyu durdurdum arkadaşlar ben. Dök dedim hatta. Dedi ki babacığım dökmeyeceğim dedi. Çünkü içemeyeceğini düşündüm. Videoyu paylaşmayacaktım. Hayır videoyu silme babacığım, ben içeceğim dedi. Ben de silmedim ve bütün suyu içti. Aferin Devran sana. Çak. O elim. Bu telefon metre sakızı var ya. Metre sakızı diyorum. Bu telefonlu sakız makinesi var ya. Bunun içinde çok sakız vardı ve bozuktu. Nasıl aldınız? Nerede sakızlar?
Hepsi kendisi. Ben koltuğa koy.
Kendi mi çıktı bunun?
Ha? Bak, hani şu boş deliği görüyor musun? Oradan çıktı.
Allah Allah.
Hepsi çıktı.
Düştü hepsi.
Hı?
Şaşırdım şu an. Arkadaşlar az önceden beri şu metre sakızı var ya. Telefonlu. Sakın bundan almayın. Güzel görünüyor. Arkadaşlar kesinlikle almayın. Çünkü şu dönem e, bozuluyor arkadaşlar ve sakız da alamıyoruz. Hemen bozuluyor. Bir iki tane döndürüyorsunuz burada. Şöyle şöyle döndürüyorsunuz. Tık bozuluyor. Onur'un da bozuldu. Orada duruyor arkadaşlar bakın. Devran'ın da burada. Yani bir şekilde sakız düşüremiyorum. Yorum sizin artık. Bence almayın. Çal da ben söyleyeceğim hadi. Dur dur oğlum ne yapıyorsun? Al al. Bu ne ya? Bunu kim verdi sana?
Kerem.
Başım git. Bırakayım mı Onur? Bırakayım mı? <laughs> Bırak çıkar o çıkar.
Ya görüyor.
Kendi uçuyor ha evin içinde. Dur bana doğru geliyor.